Versay Antlaşması, Amerikan tarihinde önemli bir dönüm noktasını temsil eder. bin yedi yüz seksen üç yılında imzalanan bu tarihi antlaşma, İngiltere'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin bağımsızlığını resmi olarak tanıdığı anı işaretler. Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nın ardından gerçekleşen bu diplomatik başarı, Amerika'nın kendi yolunu çizmesinde kritik bir rol oynadı. Antlaşma, Amerika'nın bağımsızlık mücadelesinin zirvesinde imzalandı ve İngiliz İmparatorluğu, Amerikan kıtasındaki hakimiyetini resmen sona erdirdi. Versay Antlaşması, barışçıl bir çözümle uluslararası ilişkilerde bir dönüm noktası oluşturdu ve Amerikan devletinin bağımsız bir ulus olarak sahneye çıkmasını sağladı. Bu tarihi olay, Amerikan tarihindeki önemli diplomatik adımlardan biri olarak kabul edilir. Versay Antlaşması'nın imzalanması, Amerikan toplumunda büyük bir coşku yarattı ve bağımsızlık mücadelesinin meyvesini verdi. Bugün, Amerika'nın bağımsızlığının resmi olarak kabul edildiği bu an, Amerikan tarihindeki